Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hüso ile birlikte Hüso tek teker yapıyor. Bugün onu izleyeceğiz.
İki kere yapmıştım. Bir kere bu çevirdim. Ben de yaparım dedim ben de.
<clears throat> Bugün
Ama burcunu söyle. Burcunu.
boş ver de. Hadi sen başla yapmaya. Hadi bir tek teker yap.
<laughs> Geriye düşüyordum ben arada sırada.
Tamam yap hadi yap yap.
Bak bir de ben böyle bazen böyle yürüyorum. Yani.
Hadi yap yap sen.
Olmayacağını biliyorum.
Dur dur bana bana doğru yap da. Bana doğru yap da. Hah başla.
Bir, iki, üç.
Hadi bismillah. Olacak olacak. Pe bu arada kaldırırken patinaj nasıl çektirmeyi başardın? Arkadaşlar benim emektar da.
Böyle yürüyorum.
Hadi yap bakalım. Videonun baş... Hüso, Hüso'nun tek teker macerası.
Ver ver.
Arkadaşlar <clears throat> Hüso yine deneyecek bir şeyler işte.
Bismillah.
Bir şeyler deneyecek ama sadece bir şeyler. Şey şov yapıyor. Dur ben şuradan dönüp geleyim. Hüso fark ettin mi? Burada bizim rampa yok. Bazı arkadaşlar aldılar onu. Dur dur bekle. Hadi bakayım. Çok <laughs> Sen boş ver onu, tek teker yap, tek teker.
Tamam.
Yeah boy. Hadi be. Hüso seri tak tek teker yapıyor. Direkt iniyor ama seninki.
He?
Sen kollarını düz tutmuyorsun ki. Ha, öyle yapman lazım işte.
İki dakika bir kessene. Kestin mi?
Al Hüso kamerayı. Onu herkes yapar.
Ona ver geçiyor. Tek teker maceraları.
Yap bakalım. <laughs> Olmadı. O
İkisini de bunu
Hüso bana baksana. Dur. Yap bakayım. Aga be. Sen arkaya yaslanmıyorsun ki. Hüso arkaya yaslanmıyorsun.
yaslanıyor.
Yaslanmıyorsun.
Yaslanıyor.
Görünüyor.
Durmuyor. Durmuyor.
Tut kamerayı.
Olmuyor.
Su içecek oğlum, enerjim gitti.
Boş ver. Sen...
Nam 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 nam.
İyi akşamlar amca. Şu an arkadaşlar GoPro gibi kafama kamerayı tuttum.
Ama ne yapıyor?
Tek teker.
Olmuyor oğlum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bomba gibi bir video geliyor yakında arkadaşlar. Onu bekleyin. Çok bomba bir video. Te
yüz like atarsanız bak Emre canlı yayın yapacakmış.
evet. Tek teker bilen bir arkadaşımla video çekeceğim arkadaşlar. Bayağı iyi tek teker yapıyor kendisi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.